Merhaba değerli dostlar. Şanlı Enstrüman Kılıfları olarak Kemal Alaçayır hocamızın saz kılıflarını diktik. Kendi isteğine göre yandan dosya cebi, arkada iki tane cep, adaptör, kablo cepleri, önünde iki adet dosya cebi. İçerisinde 15 milim peti var. Kumaşı su geçirmez. Birinci sınıf kumaştan yapıyoruz. Bütün müşterilerimize aynı kalitede yapıyoruz. Bunu bilmenizi isteriz. İçerisini kadife yapıyoruz. Kumaşlarımız kesinlikle su geçirmez. Akort bozmaz. Çok güzel bir yapıya sahiptir. Renk seçeneklerimiz var. Kişiye göre isim de yazdırıyoruz. Uzun sap, kısa sap, bir de 56 tekne saz kılıfı siparişi vardı. Onları yerine getirdik. Hayırlı günlerde kullanmasını tavsiye ederiz.